Meryemciğim.
Çalışması için.
Tamam çalışması için ama kardeşin oturmadı ki. Kardeşi nereye gitti? Aa, Ali İmran kayboldu. Meryem, Ali İmran nerede? Ali İmran'ı göremiyorum arkadaşlar. Ali İmran'ı görenler bana ses verebilir mi? Aa, buradaymış. Bunu mu istiyorsun? Hot Wheels. Harika bir araba anneciğim. Gel bakalım abla seninle şuna binmek istiyor anneciğim. Gel bakalım ablayla ona bin. Aa, trene mi binmek istiyorsun? Hadi tamam anneciğim, trene bin.
Ve hareket ediyorum.
Tamam anneciğim, kartı koyunca tabii ki hareket ediyor ama önce kardeşinin de gelmesi lazım. Ali İmran ablanın yanına gitsene oğlum. Aa, Meryem kardeşin arkada olmak istemiyor ki. Meryemciğim kardeşin gelmeden başlatamam. O da önde oturmak istiyor, sen de önde oturmak istiyorsun. Ne yapacağız biz şimdi anneciğim?
Sen otursun, sıkıştırma kardeşimi.
Anlamadım.
Oraya oturmak istiyorsan oraya otursun. Sıkıştırma kardeşimi.
Tamam anneciğim, o zaman Ali İmran burada kalıyor. Sen orada kalıyorsun. Hadi bakalım, ama bizim kartımız yok. Daha kart almadık çocuklar. Hadi gelin kart alalım, içine bakiye yükleyelim. Hadi anneciğim. Ali İmran önce iniyorsun. Önce kasaya gitmemiz lazım. Ali İmran.
Ha.
Gelmiyor musun? Ama anneciğim olmaz ki öyle. Hadi bakalım, gelin gelin. Evet Meryem, sıradaki oyuncağımız bu. Hemen alıyoruz, kartı basıyoruz ve başlatıyoruz. Anneciğim, aa başlatmadı. Ne oldu anneciğim?
Ya, hadi yapın.
Heh, tamam anneciğim. Hadi bakalım Ali sür bakalım. Sür Ali sür, dön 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 bakalım.
Meyrem'in kardeşi şoför oldu. Meyrem de yolcu. Sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Oğlum çevir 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 anneciğim, çevir. Çevir. El sallayın anneye. Aliş bana el salla Aliş. Aliş. Ali. Aliş bana el sallamıyor ki. Aliş bana el salla. El salla.
Sefer, iyi sen el sallama.
Aliş. Aa, şoför el sallamıyor ya. Aa, bitti. Aa, sırada tren var. Oğlum gel bakalım, onun süresi bitti anneciğim, gel. Onun süresi bitti anneciğim, buraya gel. Hadi gel anneciğim. Anneciğim onun süresi bitti. Buna gelmen lazım. Aliş. Aa, Aliş gelmiyor. Meryem kardeşin gelene kadar beklesin, bebek oynasın, tamam mı? Hadi gel Aliş. Gel.
Dur dur dur.
Aa, gelsene.
Dur dur dur.
Gelmiyor kızım.
Hayır.
Hayır diyor. Aliş hadi anneciğim.
Gel gel.
Ali İmran bu bitti bitti. Hadi birazcık da şuna binin.
Bunun benzini bitti.
Heh. Hadi gel.
Bak şuna bin oğlum. Ablan yanına geç.
Gel ablanın yanına bin. Evet Meryemciğim, kardeşin geldiğine göre sıradaki oyuncağa binebilirsiniz. Hemen basıyorum. Bastım. Hadi bakalım.
Meryem de kardeşi bu sefer de hızlı trene bindi.
Meryem önüne bak anneciğim.
Meryem. Ne yapıyorsun sen öyle?
Bize şarkı söylemek ister misin anneciğim?
Ali İmran. Ali İmran.
Çok gidelim. Sol ayak sol, sol ayak sola.
Kızım bir daha söyle bakayım o şarkıyı.
Trenim çuf çuf giderim. Sol ayak sola, sol ayak sola.
Hadi. Annem.
Ali İmran el salla oğlum. Meryem. Bay bay.
Kapıdan el sallıyorum, soruyorum.
Bay bay oğlum. Ali İmran. Meryem hızlaş biraz. Hızlaş.
Ayak. Yavaş çevir. Hemen çevirmiyor. Baba çevirmiyor baba. Kurbağalar çevirmiyor.
Meryem güzel mi anneciğim? Beğendin mi? Bir daha ister misin? Hayır, bindiğimiz oyuncaklara bir daha binmek yok. Ay şurayı da çekmek istiyorum. Ne kadar güzel. O da kendi etrafında dönüyor anneciğim. Hadi bakalım. Ben bir trenim, cuf cuf giderim. Sağ ayak, sol ayak, sol.
Sol ayak sola.
Aferin anneciğim. Ben bir trenim, cuf cuf.
Sola, sol ayak sola.
Ali, Ali bana bakın. Meryem bana bak.
Time over. Time over. Kızım süre bitti diyor. Hadi bakalım, inin bakalım.
Kaçın, kaçın, kaçın.
Aa, nereye kaçıyor Meryem? Dur oğlum dur. Ablan çıldırmış gibi koşuyor. Meryem hangisine koşuyorsun? Aa, Meryem çıldırmış gibi hareket ediyor. Oğlum gel. Tamam sen gel, bırak kemerini. Anneciğim bırak kemeri. Tamam bir tanem, hadi gel bakalım. Hangisine binmek istiyorsunuz? Ona mı bineceksiniz? Hadi bin bakalım. Bin.
Ama arkamda birisi var.
Biliyorum anneciğim. Hadi sallan bakalım, sallan.
Arabayı çalışmaz mı? Kartımızı basmamız gerekiyor.
Ya Meryem ne, ne hızlı sallanıyorsun sen öyle ya? Yavaş git. Düşeceksin kızım, düşeceksin. Meryem.
Oo.
Oo. Uçuyor şu an resmen, uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Bakalım binin çocuklar. Sıradaki oyuncağımız Pepe. Neredeymiş Pepe? İşte burada. Hadi bakalım yerleşin. Yerleşin ama bunun neresine kart basacağız bilmiyoruz ki. Oraya mı basacağız? Anneciğim tamam. Biraz yerleşin öyle basalım anneciğim.
Yerleştik.
Yerleştiniz mi? Meryemciğim kartı sen bas, al bakalım. Hadi bakalım başlat bakalım Meryemciğim.
Meryem de kartını Pepe'ye bindi.
Pepe, Meryem'in en sevdiği.
Aa, Pepe'nin de yanına almışlar Pepe. Kızım Pepe'yi de mi aldınız yanınıza?
Aa, Pepe sizi arabada gezdiriyor ama Pepe camdan kapı, kafasını çıkarmış.
Ya kızım ona kafanı içeri sok yoksa kaza yapacak. Tehlikeli kızım, tehlikeli.
Biraz da direksiyonu kardeşine ver.
Durdurun diyor, ben ineceğim diyor.
Ne oldu, ne oldu? No, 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 ne oldu?
Edeceğiz.
İnecek misin? Gel bakalım. Aa, korktun mu kızı oğlum?
Aa kardeşim korkuyor. Oğlum sen şofördün, ne oldu sana?
Aa, ne oldu Meryemciğim kardeşin korktu mu, ne yaptı?
Meryem, direksiyon sana kaldı kızım.
Korkmuş.
<laughs> Anneciğim.
Aa Pepe'ye bak, Pepe'ye kızım.
Ali İmran.
Pepe.
Yap.
Hey,
<laughs> Pepe içeri girsene Pepe. Hey Pepe içeri gir ya. Burada düşeceksin Pepe. İçeri girsene. Aa, ne yapıyorsun Pepe?
Oyun güzel mi?
Meryemciğim ne oluyor anneciğim? Aa, Meryem gel kızım gel. Önce şuna binelim. Atlı karıncaya binelim. Ay, Ali İmran ne yapıyorsun? Düşeceksin. Dur bakalım, çarpışan arabalara binmek istiyor. Bekleyin. Bunda personeli çağırmamız lazım kızım. Biz kendimiz... Tamam o personelden yardım isteyin diyor kızım. Sen de ona mı bineceksin anneciğim? Bekleyin çocuklar. Şimdi hemen personeli çağırıyorum. Tamam görevli abla kemerinizi taksın kızım, sonra başlıyor. Hazır mısınız? Ay bir dakika, kartı basmadık. Meryem nereye koydun? Pepe'nin yanında kaldı, hemen getiriyorum. Pepe'nin yanında unutmuşuz. Pepe Allah'tan kartımıza sahip çıkmış, kimseye vermemiş. Hadi bakalım. Dikkatli ol tamam mı anneciğim? Hadi bakalım kızım başla. Meryem dikkat et. Ay Meryem anneciğim. Harikasın. Dön dön dön. Dön anneciğim. Gaza bas. Heh.
Ya kızım o kadar sürate gidecek ne var? Meryem, direksiyonu her zaman çevirme kızım, biraz git.
Meryem önüne bak. Sağa dönmen gerekirse sağa çevir. Sola dönmen gerekirse çevir. Bekle, direksiyona dokunma. Düz git, düz git. Heh. Dur, direksiyonu bırak. Heh. Aferin, aferin. Git düz git, düz git. Niye geldin <laughs> anneciğim? Düz git, düz git.
Benden öğren, benden öğrendi kısa dö- dönemeçleri, aynısını yapıyor.
Hadi. Hadi anneciğim. Harikasın. Kız. <laughs> Anneciğim bütün arabalara çarptın ya. Bütün hepsini harekete geçirdin. Hadi bakalım. Dön duvara doğru.
Kızım kardeşine baksana, uykusu geldi arkada. Kızım aslında şoför arkada oturuyor da sen muavinsin.
Sürekli döndüğün için hiçbir şey anlamıyorsun kızım. Düz git. Heh. Tamam bu güzel güzel. Aferin, böyle devam et. Süper, böyle devam et. Bas gaza, gaza bas. Anneciğim farklı yöne çeviriyorsun tekrardan.
Güzel gidiyor.
Ne?
İşte.
Anlamadım.
Ben nasıl sürmek istiyorsam öyle sürerim. Boşlandı. Abi işi sakın korkma, tamam mı? Arabaya falan çarparız.
<laughs> Ay, trafik canavarı gibi sürüyor. Meryem o tipin ne? Çarp.
Oo. Geriye çık. Kızım bu işi biliyor ya. Usta olmuş artık. Bu usta olmuş. Her zaman dışarıda trene biniyor ya. Yani kızım illa çarpacak mısın lan?
Evet, çünkü bunların adı çarpışan arabalar değil mi kızım?
Gittim mi?
Evet gel.
Meryemciğim Aliş'i bir türlü bindiremedik. Hadi sen tek baş.
Gelmek istemiyorsa gelmez.
Tamam anneciğim. Sen tek başına gidiyorsun. Hadi bakalım. Meryem hangisindesin? Ay bir anda sen kayboldun sandım kızım. Efendim?
Bildim.
Binecek mi?
Bildim.
Ama anneciğim şimdi nasıl durduralım? Meryemciğim el salla. Evet sen binmedin oğlum. Şimdi nasıl bindirelim seni bir anda? Aliş yarı yolda bineceğim dedi. Ali İmran seni baştan bindirmeye çalıştık binmedin. Şimdi de bineceğim diyor. Aliş el salla anneye. Oğlum. Aliş. Aliş birazcık korkuyor ya. Oğlum bundan da korkmazsın ama ya. Nerede benim cücüklerim? Neredeler? İşte oradalar. Oğlum.
Gelmek istiyor.
Oğlum.
Başım döndü.
Köpekçiklere binmek istiyorsun. Anneciğim yeter ya. Ya Meryem'cim aa doymuyor bu kız ya. Ay sen de bineceksin.
Güzel.
Oo tamam anneciğim, hadi sen de bin. Meryem ona bindi. Hadi bakalım Aliş, gel bakalım. Baban yardımcı olsun, seni de bindirsin. Meryem hazır mısın anneciğim? Dur kartı basacağız ama önce baban kardeşini de bindirsin anneciğim. Hadi bakalım. Tamam, bindiniz mi? Nereye basacağız? Buraya mı basıyoruz? Bakalım. Hadi bakalım başlıyor. Hadi bakalım. Oğluşum. <laughs> Ne oldu? Yok güzel güzel. Aa köpeklere bak, köpeklere bak. Meryem güzel mi? Korkunç mu anneciğim? Kardeşim birazcık korktu sanki ya.
Meryem zaten hiçbir şeyden korkmuyor. Ama kardeşi ağlamaya başladı. Meryem güzel mi kızım?
Meryem hiçbir şeyden korkmuyor ya. Çok cesaretli.
Ali mi? Oğlum niye ağlıyorsun?
Meryem nerelere dokunuyorsun?
Yok oğlum, güzel şeyleri güzel.
Aliş? Aliş çok tatlı bir köpeğin üstündesin. Seslerden korkuyor, çıkan seslerden. Elini çek kızım oradan. Çek elini. Bir şey değil kızım. Hadi bakalım. Köpekçiklerden sıkı sıkı tutunun. Ya çok kötü bir ses çıkartıyor. Onun dışında güzel bence. Değil mi anneciğim? Meryem elini çekme, kardeşini de çeker. Çekerse düşer. Aliş güzel mi? Güzel mi? Ta Aliş alıştı ya çok şükür. İlk bindiğinde korkmuştu. Tamam anneciğim. Hadi bakalım inebilirsiniz. Hadi bin anneciğim.
Ne?
Bineceğim diyor. Aliş de binmek istiyor.
Bin oğlum.
Meryemciğim beni ezme ama, tamam mı? <laughs> Hadi bakalım sür bakalım kızım. Alişo çalışmıyor ki. Gel buna bin, buna bin. Gel ablanın yanına bin. Hadi, hadi ablanın yanına bin.
Meryem buna bırak. Bin oğlum. Sür oğlum, sen sür. Sen sür.
Hadi direksiyonu tut oğlum.
Meryem bu sefer o sürsün, bırak kızım.
Evet Meryem, direksiyonu bırak kardeşin sürsün bu sefer. Hadi sürün çocuklar sürün. Aliş nereye gidiyorsun? Beni ezmeyin oğlum, tamam mı? Aa bindim. Bitti mi?
Bitti mi?
Evet bitti.
Çünkü bana.
Tamam hadi gelin bakalım.
Hadi gelin. Sırada hangisi olsun kızım? Gel oğlum gel.
Sırada şey olsun.
Birazcık arabayı sürmek istiyor. Meryemciğim buna mı? Ama kardeşinin gelmesi lazım. Kardeşin gelene kadar bekle. Hem de bunu keşfet kızım. Bakalım neymiş bunun önünde ne varmış? Oo, uzay aracıymış. Kemerini bağla, kardeşini bekle.
Ya nasıl bağlı?
Bakalım Meryem al. Al kartımızı bas. Bas bakalım hadi. Meryemciğim bu ne kadar güzelmiş. Bastın mı? Oo, hadi. Aliş dur dur düşersin oğlum.
Meryem
Tut tut oğlum tut. Tut.
Kızım nereye gidiyorsun Meryem?
Bas.
Meryem nereye gidiyorsun sen sakın?
Bas bakalım. Bekleyin.
Lan.
Başladı.
Hadi. Hadi oğlum sen de sür.
Başla. Tamam Meryem başla. Sür.
Oğlum sür sür sür. Oğlum baksana.
Şu an nasıl kullanıyor Meryem ya?
Meryemciğim kardeşinin olduğu tarafı kullanma. Kardeşin tutsun. Ne oldu oğlum?
Ali İmran sen de sür.
Yok oğlum inme, niye iniyorsun? Hadi bakalım. Meryemciğim.
Oo Meryem bayağı hızlı olmuş ya. Meryem çarpacaksın.
Meryem. Bütün tuşlara aynı anda basıyorsun kızım. Bas bakalım. Bas bas bas. Oo kızım döne döne gidiyorsun, harika. Vecihi gibisin aynı anneciğim. Harika harika. Ay ay anneciğim dikkat et.
Çarpma kızım çarpma çarpma.
Dikkat. Oo koruma kalkanı kazandın kızım. Harikasın. Kızım koruma kalkanı kazandın. Ali sen de sürsene. Sen de buradan tut oğlum. Tut buradan. Tut Aliş. Tutmak istemiyor musun? Tamam sen bilirsin. Hadi Meryem önüne bak anneciğim. Önüne bak, önüne bak. Önüne bak kızım. Hadi bakalım. Meryem. Tam galiba oraya basmana gerek yok Meryemciğim. Hadi sağa sola git.
Meryem şu üstlere basacaksın kızım. O tuttuğun yeri var.
Üstteki tuşlara bas. Ha.
Tuttuğun yerde tutuş var.
Bas.
Oraya basacaksın.
Heh. Ne oldu Meryemciğim?
Meryem bitti mi yoksa?
Aa bitti mi? Bu kadar kısa mı sürüyor? Yok. Hareket ediyor mu uzay aracı?
Aa bitti.
Bitti. Hadi bakalım. Hayır kızım gel.
Hayır gel kızım.
Hadi Meryemciğim gel bakalım. Ver bana. Hadi bakalım gidelim. Hadi.
Susadım.
Hadi bakalım. Aliş gel bakalım. Meryemciğim gel. Tamam su alalım ama burada su yok ki anneciğim. Gelin ileriden alacağız marketten. Hadi bakalım. Alim. Ali İmran gel bakalım gel. Köpek girmiş A V M'nin içine ya. Havlıyor, herkesi korkuttu. Hadi bakalım. Su alacağız.
No.
Evet nerede kedi? Aa. Gel bak kedi orada kedi.
Kedi ne geziyor A V M'nin içinde? Köpeği görünce o da korkmuş demek ki. Gel bakalım oğlum, oğlum. Aliş. Gel. Gel. Oğlum kaçıyor senden, kaçıyor. Korkuyor anneciğim, korkuyor. Gel. Aliş gel bir tanem. Anneciğim kaçtı o, kaçtı. Gel bakalım Aliş. Aliş nerelere gidiyorsun? Bak bak arkalarına girdi. Aliş buraya gel. Aa, nerelere girdin oğlum? Aliş buraya. Aa, ne yapıyorsun? Gel buraya Aliş. Elektrik çarpacak. Aliş. Gel buraya. Gel buraya. Gel anneciğim, gitti kedi, gel. Gel buraya. Oğlum kedi senden korkuyor, gel. Gel bakalım, kedi kaçtı bile anneciğim. Gel bakalım gel. Gel oğlum gel bakalım gel. Gel. Oğlum babanın yanına gideceğiz. Oğlum baba çağırıyor Ali. Hadi baba çağırıyor. Oğlum. Oğlum. Hadi baba çağırıyor gel. Hadi bak Meryem'le babayı kaybedeceğiz şimdi, gel bakalım.